Merhaba arkadaşlar. Benim yüzümden motosiklet alan arkadaşım Kemal'le birlikte yarın beş yüz altı yüz kilometre bir motosiklet turumuz olacak. Ankara'dan çıkıp Ayaş, Beypazarı, Nallıhan, Seben Yaylası, Bolu, oradan da otobandan tekrar geri döneceğiz. Tabii motoru buna hazırlamak lazım. beş yüz altı yüz kilometre önce zincirini yağlamıştım. Zincirini temizlemek için gaz yağı arıyorum şu anda.
Kolay gelsin. Hocam gaz yağı satıyor musun? Gaz yağı satıyor musun?
Gaz yağı bulmak ciddi bir mesele. Satan tek tük yer var. Hepsi de böyle sanayiye yakın yerler. Şehir içinde bulmak zor yani.
Kolay gelsin. Gaz yağı satıyor musunuz hocam? Nereden alacağız gaz yağını? Bu
Sağ Yolun sonunda Oğuzhan Yağcı var.
Doğusan Yağcı.
Ya kime sorsan gösterir.
Nereden gireceğim?
Buradan sağa dön, yolun sonunda.
Tamam. Tamam. Kolay gelsin.
En son kesinlikle olduğundan emin olduğum bir yeri öğrendim. Oraya doğru ilerledim. Orada da bir offroad aracı gördüm. Yine bir offroadçuyla işimizi çözdük. Gaz yağını da aldım. Şimdi yarın arkadaşım Kemal'le beraber yaklaşık beş yüz kilometrelik bir, e, seyahat planımız var. Onun için motoru bugünden hazırlamaya başlayacağım. Ne yapacağız? Önce zincirini temizleyeceğim. Daha sonra yan çantalarını takacağım. Normalde motoru bugün yıkayacaktım ama hava yağmurlu. Onun için sadece camını falan silip o şekilde bitireceğim. Gaz yağı bulmak gerçekten sıkıntılı bir meseleymiş. Bana daha önce iş yerinden Bekir abi vermişti bir litrelik. O bitmek üzere. Ben de yeni alayım dedim ama Yani ta Ostim'e kadar gitmek durumunda kaldım. Şimdi gaz yağını dökmeden dolduralım bakalım. Yani bazı arkadaşlar motul kullan diyor zincir temizlemek için ama üç dört temizlikte motul bitiyor. Fiyatı da az değil. Deneyimli abiler hep gaz yağı kullanıyor zincir temizlemek için. Haliyle ben de daha ekonomik olduğu için gaz yağını tercih ediyorum. Motorun zincirini yağlamak için normalde standlar var. Ama bende de böyle bir offroad krikosu vardı. Olur mu acaba diye düşündüm. Birkaç kere yaptım. Gayet de güzel oldu. Bu şekilde arka tekeri kaldırdık. Şimdi gaz yağıyla zinciri temizleyip bir müddet bekledikten sonra, gaz yağı uçtuktan sonra zinciri yağlayacağım. Tabi bir miktar yağ yere dökülüyor. Bunu yani yer kirlenmesin diye bu şekilde önlem alıyorum. Ama yine de bir miktar kirleniyor. Gaz yağını sıkmaya başlayabiliriz. Daha ince göndermeli şekilde ayarladım. Motul olsa fıs fıs yapıp bırakıyorsun ama bunda istediğin kadar sık. Zaten litresi otuz beş lira falan şu anda. Hani belki ben biraz pahalıya aldım bilmiyorum ama çok da önemli değil. Şu şekilde iyice ıslattıktan sonra fırçamızı alıyoruz. Bir miktar da buna sıkalım. Önemli olan o-ringlerin üzerindeki kiri pası almak. Bir miktar daha gaz yağı atacağım ama spreyim bozuldu, ne oldu? Hah.
Bu yerdeki bezi de ziyan etmiyorum, saklıyorum. Dağa taşa ateş yakmaya gittiğimde çok güzel tutuşturucu oluyor. Efsane yanıyor. Burada zincire doğru çevirmeyin. Yani çarka doğru zinciri çevirmeyin. Allah korusun parmağınız sıkışır. Bu alet araya girer, zarar verir. Onun için hangi yöne çevirdiğiniz önemli. Gördüğünüz gibi pis yağ akıyor. Şimdi bu gaz yağının zincirin üzerinde uzun süreli kalması da iyi bir şey değil. Çünkü solvent bazlı bir ürün. O-ringlere zarar verebilir uzun süre durursa. Onun için kuru bir bezle zincirimizin üzerindeki gaz yağını temizliyoruz. Burada da zinciri hangi yöne çevirdiğiniz çok önemli. Yani o zincirle aradaki bu kasnak arasında parmağınız sıkışırsa ciddi bir yaralanma geçirebilirsiniz. Onun için dikkatli olun. Ben bir önceki temizlemede ön dişliyi de söktüm. Daha doğrusu dişlinin kapağını söktüm. İnanılmaz çamur birikmişti orada. Arada sırada temizlemekte fayda var. Yani kullanım kitabında öyle bir şey yok ama ben temizlemenin faydalı olacağına inanıyorum. Çünkü çamur gibi birikmişti orada. Tabii el kol burada. Eldiven taksanız daha iyi ama ben yağla haşır neşir olmayı seviyorum açıkçası. Şimdi gaz yağıyla zincirimizin kirlenmiş yağını, toz toprak toplamış yağını temizledik. Gaz yağını da daha sonra temiz bezle sildik. Şu anda o kalan gaz yağının da uçmasını bekleyeceğiz. Bu aşamada da Yamaha'nın yirmi otuz bin liraya sattığı yan çantalar yerine kendi aldığım bu ne çanta diyorlar tam bilmiyorum da yanlara asılan çantayı daha güvenli halde takacak bir şeyler yaptık. Onu takalım. O sırada da gaz yağı kurur. Kuruduktan sonra da yağlamasına geçebiliriz. Şimdi bunu çok kaba taslak koydum buraya ama sıkıntıyı anlatmak için gösteriyorum.
Normalde orijinal çantada şurada bir demir var ve bu çantaları bu şekilde tutuyor. Şu şekilde. Tabi böyle heybe çantalar yukarıdan gergilerle takılıyor. Bu gergiyi ne kadar sıkarsan sık hiçbir şekilde şu hareketi engelleyemiyorsun. E sırf onun için de yirmi bin lira para vermeyelim dedik. Bir şeyler yaptık. Şimdi onu göstereceğim size. Evet, şu şekilde alüminyumdan ayaklar yaptık. Şimdi Yamaha Tracer yedinin arka çantasını aldığınız zaman, arka çanta taşıyıcısını aldığımız zaman şurada yolcular için, ışık da verelim oraya. Yolcular için tutma plastiği var. Bu plastik iki tane vidayla tutturulmuş şekilde. Biz bu plastiği söküyoruz. Bunun vidasını kullanarak bu demirleri buraya takacağız şimdi. Çantayı da bunun üzerine oturtup plastik kelepçeyle sıkıştıracağız. Görünüşü de gayet güzel oluyor. Hem de çok ucuz yollu bir yan çantamız olmuş oluyor. Kullanacağımız zaman takıyorum. Kullanmayacağım zaman söküyorum. Şimdi montajını yapalım. Şimdi bu heybe çantaları, yani ben aldığımda bin liraya mı bin beş yüz liraya mı ne aldım? Orijinal yan çantaları o zaman on beş yirmi bin lira civarındaydı. on beş yirmi bin liraya o zaman bile yani yüz yirmi beş cc motor alabiliyorduk. Onun için ben bunları tercih ettim. Şimdi yanlarına birkaç aparat yaptık. Ankara Offroad Kulübü'nden Kemal abi ve Sinan abiye buradan yine teşekkür ediyorum. Onlarla yaptık bunu. O aparatlarla bu çantaları takacağız. Oldukça güvenli. Ben bu çantalarla İstanbul'a gittim. İki kişiyle Nevşehir'e gittim. Herhangi bir problem yaşamadım. Ucuz yollu yan çanta yapımı diyelim o zaman.
Çanta montajımız bitti. Gördüğünüz gibi gayet şık duruyor ve güvenli. Alttan şu şekilde alüminyum parçalarla destekli. Altına rondelasını, pulunu vesaire attım. Herhangi bir titreşimde çıkmaması için. Bu da hani çok gerekli değil ama plastik kelepçeyle hani sağa sola doğru açılmasın diye o şekilde tutturuyorum. Görünüşü de gayet iyi. Su geçirmez kapları var. Şey, korumalıkları var. Tek kişi gideceğim için kayışları yukarıdan geçirdim. İki kişi gittiğim zaman aşağıdan şu boşluklardan geçiriyorum ama uğraşmadım. Yani bu şekilde tek kişi gideceğim. Görünüşü de gayet güzel oluyor. Genişliyor motor, daha böyle uzun yola uygun bir görünüme kavuşuyor. Bu şekilde. yirmi bin lira, otuz bin lira cepte kaldı. Evet, şimdi biz çantaları takarken gaz yağı da uçtu. Tekrar hijack krikomuzla motoru kaldırdık. Yağlamaya hazır hale getirdik motoru. Motul C dört kullanıyorum ben. Niye diye sorarsanız çünkü herkes onu kullanıyor. Niye kullandım ben de bilmiyorum ama bunu kullanıyorum. Ben şu şekilde yağlıyorum. Biraz uzaktan sıkıyorum ki o-ringlere hani sağa ve sola iyi şekilde gitsin diye. Bir tur attım. Şimdi şöyle kenardan birazcık sola ağırlık veriyorum. Çünkü Arap bol bulduğu yağ bir taraflarına sürermiş.
Bir tur da buraya attık. Şimdi şuraya da atmak istiyorum ama oraya da şu şekilde atıyorum. Çünkü oraya erişmek biraz sıkıntı. Çantayı da koyduk. Şöyle yapsak nasıl olur? Heh. Şöyle yapalım. Kamerayı da şuraya koyalım. Şöyle çevirdik mi? Hı. Burayı da şuradan erişiyorum. Yağlama bitti. Çantayı da taktık. Kemal, ben hazırım. Yarın görüşmek üzere.